Bahanelere sığınmak yok. Geçmişimizdeki küçük başarılar yolumuzu aydınlatan mum ışığımızdır. Yazan ve seslendiren Esra Kapılı. Ortaokul 2. sınıftayken harika bir Türkçe öğretmenimiz vardı. İşini tutkuyla yapan, her öğrencisiyle birebir ilgilenen, içimizdeki potansiyeli ortaya çıkarmak için farklı aktiviteler düzenleyen bir eğitimciydi. Yetenekli olanları fark eder ve onların görünür olmasına önayak olurdu. Bu satırları okuyan arkadaşlarım hangi öğretmenimizden bahsettiğimi hemen anlayacaktır. Bu değerli öğretmen bir gün farklı bir uygulama yaptı. Türkçe dersinde kompozisyon yazmamızı istedi ancak bize belli bir konu vermedi. Herkes dilediği konuda yazabilecekti. Tek şart imla kurallarına uymaktı. Yazılanlar arasından bazılarını seçecek ve bir kitaba dönüştürecekti. Hepimiz büyük bir hevesle yazmaya başladık. Çok geçmeden öğretmenimiz kitapta yer alacak yazıları seçti ve benim yazım da Mevsimlerden Umut isimli bu kitapta yer aldı. Böylece 70 küçük yazara unutulmaz bir hediye vermiş oldu. Geriye dönüp baktığımda yazıyla gerçek temasımın o dönemde başladığını fark ediyorum. Deneme yazıları yazmak, yazarak düşünmek, küçük notlar almak, hayallerimi ve hedeflerimi yazdığım kartlar oluşturmak. Hatta her gece yatmadan önce şükür defterime gün içinde yaşadığım 5 olumlu olayı yazmak hayatımda belli bir yer tutmaya başladı. Motivasyonumuzun düştüğü zamanlarda geçmişteki küçük başarılarımızı hatırlamanın çok büyük faydaları var. Bu kitabı yazma cesaretini bir zamanlar 70 küçük yazardan biri olmam sayesinde buldum. Kendi hayatından örnekler verme, kim ne yapsın senin hayatını gibi cümleler duymama rağmen aldırmadım. Hafta sonları ailemi ziyarete gitmek yerine kitabımla ilgilendim. Arkadaşlarıma vakit ayıramadım. İşten sonra dinlenmek yerine bilgisayarın başına oturdum. Bugün geriye baktığımda herkesin bir şekilde yaşamın zorluklarıyla mücadele ettiğini görüyorum. Kiminle konuşsam herkesin kendine göre bir derdi var. Bu ortak payda aslında taşıdığımız yükü hafifletmeli ve bize cesaret vermeli. Geçmişimiz ne olursa olsun önemli olan sürekli çaba göstermektir. Süper zeki olmamıza gerek yok. İhtiyacımız olan tek şey azim ve kararlılık. Bu kararlılık özellikle kendi işinizi kurarken de gerekli. Ne yazık ki kendinizi tam anlamıyla vermediğiniz bir işi başarmanız pek mümkün olmuyor. Her gün yılmadan çalışmaktan başka bir seçenek yok.
Bir işe başladıktan birkaç ay sonra bu iş olmadı, vazgeçiyorum diyen insanlar tanıyorum. Oysa Winston Churchill'in dediği gibi başarı, başarısızlıktan başarısızlığa heyecanını kaybetmeden ilerlemektir. Yani karşınıza çıkan zorluklara rağmen sabretmek ve devam etmek başarıya ulaşmanın tek yoludur. Başarısızlıklar elbette olacak. Ama yüzümüze kapatılan kapılar kararlılığımızı test eder, arkamızdan kapatılanlar ise cesaretimizi. Bu yüzden her şeyi denediğinizden emin olmadan vazgeçmeyin. Çünkü vazgeçmek bir işin en kolay kısmıdır. Asıl zorluk her şeye rağmen devam edebilmektir. Gerçekten tutkulu olduğunuz şeyi belirlemenin en basit yolu kendinize şu soruyu sormaktır. İçimi ne şenlendirir? Bu söz Carmine Gallo yazarı olan Ted gibi Konuş kitabından alıntıdır.